Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ozan Akgül. Yeni bir videoyla yine sizlerleyim. Bugün arkadaşlar size çok sorulan bir sorudan, yani bana çok sorulan bir sorudan bahsetmek istiyorum. Ve merak eden arkadaşların olduğunu biliyorum. Bu Almanya vizesi için arkadaşlar, vizeye başvurduğunuzda çapraz sorgu diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi bu çapraz sorgu nedir? Şimdi çapraz sorguyu size biraz anlatayım. Yarın bir gün başına gelecek olan olur. Belki bu videoya ihtiyacı olur, görür. Hani ona göre davranır. Şimdi arkadaşlar Almanya'da Almanya vizesinde çapraz sorgu şöyle oluyor. Bir evlilik yaptınız. Ondan sonra aile birleşimi için başvurdunuz Almanya konsolosluğuna. Ondan sonra bekleme süreci başlıyor. Bu bir ay olabilir, 2 ay olabilir. Hani oranın yerine göre Frankfurt gibi bir büyük bir yerde bu daha uzun sürebilir. İşte ne bileyim, küçük bir kasabadır evlendiğiniz kişi. Küçük bir kasabada oturuyordur. Onunki hemen hızlı olabilir. Ya bu şeye göre değişiyor. Şehirlere göre değişebiliyor arkadaşlar. Şimdi başvurdunuz, beklediniz. Ondan sonra konsolosluktan sizi çağırıyorlar. Ve eşinizi aynı anda yabancılar polisi çağırıyor arkadaşlar. Sizi Almanya Başkonsolosluğu çağırıyor. Eşinizi de buradaki yabancılar polisi aynı gün, aynı saatte sizi oraya çağırıyor. Ve diyor ki size gelmeden önce evliliğinize dair Facebook yazışmalarınızı, işte WhatsApp yazışmalarınızı, düğününüz, nikahınız varsa bunların resimlerini. Niye bunları istiyor arkadaşlar? Daha önce burada para karşılığı evlilik yapıp buraya gelen bir sürü insan olmuş. Ve böyle bir dolandırıcılık olmuş burada. Onun için Almanlar artık bu işi biraz ciddiye almışlar ve diyorlar ki ya arkadaşım evleniyorsanız ben bunu bize inandırmanız lazım. Yani sizin kendinizi ispatlamanız lazım. Evet ben gerçek bir evlilik yaptım diye. Çapraz sorgu böyle. Çapraz sorguda sakın sakın eşiniz başka, siz başka bir şey anlatmayın. Vizeniz iptal olur arkadaşlar. Onun için doğruyu eşinizi arayın hemen, işte bunu bunu söyleyeceğiz, bunu bunu söyleyeceğiz diye ikiniz de aynı ağız, aynı şeyleri kurumları bildirin. Yani biriniz başka, öbürünüz başka anlatırsa vizeniz sıkıntıya düşebilir, hatta iptal bile olabilir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Tschüss.